Dön benim surata büyük al.
Götümden uydurdum. Çek. Çek lan.
Kermançe kako.
Take kako.
Takkesiyle Melike Hanım karşınızda. Evet arkadaşlar, bugünkü kombinimi size yorumlamanızı istiyorum. Öncelikle evet.
Last summer.
Şimdi canım. Bu benim e, sweat'im. Bu benim e, day, e, dayımın nereden çıktı ya? Dedemin e, gardırobundan aldığım bir ceket.
Gardırobundan.
E, bu da dedemin bir e,
Dedemin miymiş o?
takkesi. Kimin? Babaannem. Ay anneannemin.
Dayımın.
Takkemi bulamıyorum anne. <laughs> Takkemi bulamıyorum anne.
Ay.
<clears throat>
Arkadaşlar.
Lan gün batımı.
Yok ya.
Hı, tamam. <clears throat>
Bu da dedemin dolabından.
Evet.
Bu da dedemin dolabından. Ama kimin bilmiyorum.
Damla'nın dolabından.
Ne iş namaz mı kılıyorsun?
He.
He.
Belki TikTok mu çekiyorsun? Rabiş.
Ne?
TikTok mu çekiyorsun? Rahat olun.
Ne?
TikTok mu çekiyorsun?
TikTok mu çek?
Rahat olun.
Ne?
TikTok mu çekiyorsun? Rahat olun.
TikTok çekmiyoruz.
Namaz kılıyoruz.
Namaz kılıyoruz şu anda.
Çarpıldı çarpıldı.
Anne hadi çık.
İyi hadi sen burada ne arıyorsun?
Namaz kılıyorum ya.
Anne ne namazı?
Burada mı namaz kılacaksın?
He.
Yok.
Sıcak evde kılsana.
Öteki evde gibi.
Ömer'in odasında kılayım bari.
Anne yürü. Dön benim suratı büyük at.
Senin takkemi bulamıyorum anne deyince senin yanına gelmek istedim ben.
Götümden uydurdum. Takkemi bulamıyorum anne.
E bu da fıstık yeşili.
E, bunu da dedemin dolabından bulduk arkadaşlar. Şöyle. Ama bu bizim küçük yeğenimiz.
Metehan Ege'nin
Tosuncuk Metane Yönün.
şeysi.
Yani bana bile oluyor.
Evet, şimdi onu ben bir deneyeyim bakayım.
O kadar. Deneyecek şimdi kombinimizi.
Evet, hazır mıyız? Nasılmış?
Ben benim suratı büyük o. Götümden uydurdum.
Nasıl?
Elim acıdı ya.
Melike niye küfür ediyorsun ya?
Hi guys. Selam arkadaşlar.
Lan!
Birazdan Rabiş'le neler yapacağız?
Melike şunu düzelt.
Çek. Hangisi?
A few moments later.
Evet arkadaşlar. Tekrar geldim.
Evet.
Yer değiştik.
Şimdi bu. Ee, bu benim e, en sevdiğim üstüm.
Bir şey değil mi? Yakıştı bu arada. Götürsene.
Tamam, götüreceğim.
Tarz oldun kız.
Bunu da götüreceğim.
Ben de bunu aldım. Acaba ben bu dedemin gömleğini alsam mı?
Evet. Kim fark edecek?
Değil. Şunlardan güzel. Bunun bir tane böyle parlak mavi bir gömleği vardı.
Bak mesela.
Çok güzeldi.
Bekle. Bu ne?
Bakayım. İşte ben onunla fotoğraf çekindim yazın. <laughs> Dedemin gömlekleri star ya.
Evet arkadaşlar.
Yazın star parçası dedemin gömlekleri oluyor arkadaşlar.
Dedemin gömlekleriyle.
Bu biraz seni şartlı ama olsun.
Bu olmadı. Şimdi daha farklı bir şey bulalım. İnşallah burayı da iyi yapmışız. Ee, şöyle bir şey buluyoruz. Bu ne lan?
Of. Ne yem? İpek yem. İpek yem bu.
Bilgisayar benim.
Neyse böyle. Oha ya. Ebru temizlik aş. Düş peşimizden mikser.
Lan bak ne buldum.
Dayımın
Dayım özel harekat kombini.
forması. Of. Bu nedir ya? Bu ne güzelliktir ya. Abi. Ne ya?
Hani bunun amblemi falan yok mu lan?
Yok la. Bu sahtesi mi ne la bu? Hiçbir yerde arması falan yazmıyor.
Defolu. Defolu. Polis olduğu bile belli değil. Trafik polisi bile olabilir. Zabıta.
Zapta.
Bence bu zabıta şeyi.
Bence de.
Niksar Kale. Ben ona bindim biliyor musun geçen gün?
Mikser kalem mi?
Evet, iğrençti kahveleri. Otobüs.
Dermancı.
Kahvesi kötü, çok kötüydü. Bir daha ona binmem muhtemelen.
Kahvesi mi çok kötüydü?
He.
Olabilir. Miksarın nasıl güzel ki zaten.
Bu nasıl? Ne bakalım Melek?
Dedemin gömleklerinin şekline bakıyorum.
<clears throat>
<laughs>
Onu giymiyoruz. Vazgeçtik.
Biraz büyük oluyor ama bence hiçbir sıkıntı yok yani. Zaten bizim bol giymemiz gerekiyor.
Melike.
Çünkü benim kocam izin vermiyor yani. Bu kadar bu kadar şeyler ne ya?
Hastane önünde. Bu ne? Böyle bir şey var.
Bakın korse. Hayır mal mısın? Bunu dedem beli <laughs> beli ağrıyor diyor o zamanlar takıyordu işte.
Korse e, dedem e, takıyormuş bunu.
Korse.
Arkadaşlar.
Yaşlıların da.
Bence şu boğazda olan kazak kadın kazağı. O da mı Metehan'ın?
Hmm.
Oha, bu çocuk buraya mı taşımış dolabını, ne yapmış?
Bu ne?
Garibim.
Belki burada da bir şey var.
Bu da, bu da korse arkadaşlar.
Çek.
Şunu şuradan açıyoruz. Şurayı şöyle bağlıyoruz. Şöylece. Rabiş bunu aslında biz kullansak güzel ha.
Değil mi?
Dön benim sırtı bir kat. Getir lan dedim.
Ben benim suratı büyük al.
Alsana bunu, denesene, çok güzel lan.
Götümden uydurdum.
Aslında bu sıcakta tutar ha.
Dur bakayım. Eskişehir'in solunda. Gelir mi?
Ters yaptım dur.
Dur.
Dur ki.
Kermançe. Dur la. Benimki. Bak bak kemançe.
Oha.
Yandan salla. Kemançe.
Taka.
Kako. Kako.
Kakao mu?
Kakao işte.
Kakao mu?
Hı.
Taco değil mi?
Kakaolu sütteki.
Kakaolu süt mü?
Hı.
Tamam öyledir.
Taco ne alaka?
Ben taco diye biliyorum. Ne bileyim.
Tam taco da yemek.
Tamam o da olabilir ama.
Yandan salla. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sorum var.
Şapka da değil mi?
Benim adım aslında Ümmü Gülsüm Şadıman. Ama ben bunu söyle söylemek çünkü çünkü ben bu isimden çok utanıyorum.
Alayım mı bunu?
Adım Ümmü Gülsüm Şadıman aslında.
Hmm. Ben bir bu oldu ya sanki. Abi bana ne yakışmıyor ki zaten ya. Senin kafan benimkinden küçük mü la?
Ne bileyim.
Sende bol gibi duruyordu. Ben de tam duruyordu.
Saçmalama benimki. <clears throat> Estağfirullah.
Şapka.
Niye çıkardın?
Biz tekke kadınıyız. Samutlar.
Ee, biz e, tekke ve zaviye kadınıyız. Tekke ve cariyeyiz. Neydi? Biz neydi ya? Şeyde vardı ya Kızıl Goncalar'da. Kızıl Goncalar'daki e, neydi Melike? Ee, en büyük yöneticileri var diye bunlar.
Ben izlemem ki onları.
Neydi onların başında duran?
Ben Kızıl Goncalar izlemem ki.
Ya Melike!
Ya ne? Allah aşkına bu, bu, bu dedemin koca kafasına nasıl oluyor ya? Bana olmuyor ya.
Mal hepsine olmuyor zaten. Şöyle şu kadar bir kısım keline oluyor sadece. Keli var mı?
Dedemin mi?
Acaba star.
Evet arkadaşlar, hemşireler önceden böyle bir şey takıyordu. Ama şimdi takmıyorlar. Saat dokuzu beş geçe. Atam Dolmabahçe'de.
Gözlerini kapamış. Bütün, bütün dünya ağlamış.
Bütün dünya Bak, baksana.
Doktor doktor. Baksana.
Lambaları yaksana. Atam elden gidiyor.
Atam benden gidiyor. Çaresine baksana.
Çaresine baksana. Atam uzun uzun kavaklar.
Uzun.
Dökülüyor yapraklar. Ben atama duymadım.
Doysun kara topraklar.
Atam atam neredesin? Minicik kalbimdesin. on Kasım'da ölmüşsün. Allah rahmet eylesin. Tamam.
dokuz dakika ne lan?
Yeterli mi sence dokuz dakika? Sence?
Ayten'e izletiriz bunun linkini yollarız. Tık diye.
Evet arkadaşlar.
Ayten'e bay bay.
Ee, buradan bizi sevenlere selam gönderiyoruz.
<laughs> Şurası dedemin şeyleri. Anneannemin pardon. Şurası dedemin.
Parlıyordur. Bizi seven bizi sevenlere
Çok çok öpüyoruz.
öpüyoruz. Ee, herkese i, i, aynen hayırlı cumalar dileriz.
Hayırlı cumalar dileriz.
Bye.
Bye.